Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün t3 Arena oynuyoruz. Clash modu gireceğim. Bayağıdır oynamıyordum. Geçen de en son oynamıştım. O sırada videosunu çekmiştim, olmamıştı. Bugün tekrardan gireyim. Şuradan neredeydi? Şuradan kişileştirilmiş ayarlara girin. Kendinize göre ayarlayın. 3 parmak oynamak istiyorsanız. Atıyorum atışı buraya ekleyeyim veya jump'ı oraya ekleyeyim. Bir şeyler bir şeyler yapın. Kendinize göre şekillendirin. Oynamak isteyenler varsa. Tıkladığınız şeyin buradan boyutunu küçültüp büyütebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim şimdiden. Veya bu üç parmak şeyi de var bunun kendi ama bu da nasıl bir üç parmaksa artık yani. Oynayabilen varsa onun üç parmakta helal olsun. Oyuna durun tıklayayım. Oyuna girsin bir yandan. Sonra şu şey vardı. Şu şeyi kendiniz de yapabilirsiniz. Yeni bir hesap açıp o hesapta kendi kodunuzu girip oynayıp kupayı kasıp yapabilirsiniz veya ailenizin telefonu vardır. Babanızın olabilir, annenizin olabilir, abinizin, kardeşinizin. Onlardan bağlayıp onlardan da yapabilirsiniz bu görevi. Büyük bir ihtimal belki herhalde öyle yaparım ben. Şunu almak istiyorum yoksa. <clears throat> Önemli bir şey ya. <clears throat> Hadi oyuna girelim. Hadi oyun. Markete tıklayayım. Olmadı. Hep de olmuyormuş demek ki. Ne kadar tuhaf. Saçma saçma skinler 69 games abi. Bunlar verilir mi ya? Games'inizi harcamayın bunlara. Boş boş. Ha şöyle paketler var. <clears throat> Sırf games alacaksanız bence böyle paketlerden alın. En azından daha fazla faydası dokunuyor. Aynı paraya games fiyatına hem ekstra kutu veriyor hem bak 700 tane core veriyor. Abi 700 tane core ne demek? Bence çok iyi. Alacaklar varsa öyle alsınlar. Bu arada turnuvaya katıldıydım. Bizim arkadaşlarla birlikte. Turnuvada belki videoyu kaydederim o sırayı. Belki kaydetmem, bilmiyorum. Ama güzel olacağına eminim. Clash girdik değil mi biz? Evet. Takım hep bir şeyler seçti. Hadi lan Judex oynayalım biz de. Burada böyle hero'ları aslında Hunter alacağım. Heh, farklılık olsun. Ne kadar çok eşit hero'lar. Judex alsaydım öyle çok benzer hero'lar olacakmıştı. Rakiple bizim. Ya bizim adam 10 level.
3, 2, 1, start.
Pasifini açmış.
Stay alert.
No pink var ya.
Soldalar.
Two opponents standing.
Çok iyi, çok iyi. Şurayı deneyelim. Birileri var mı? Gördüm. Adama bak be, ne can. Ne canlı ne ya, ne şanslı.
Two opponents standing. Last opponent standing.
Burada mısın? Yok, mide gitmiş. Güzel güzel. Şimdi ne oynayalım? Judex'i de şimdi biz alalım, değil mi? Bence de. Hoalink, Rabi. Bizim birinci adam tank mı main acaba? Hep böyle tank destek falan tarzı şeyler alıyor. <clears throat> Gene aynı pik aldılar. Adamlar eminler kazanacaklarından ama güçlü bu arada piklere. Bir tık şey oynadılar. Başta tanklar öldü. Ne bileyim Aleta çok sonra girdi.
Very good! Crush the crimes!
O yüzden şunlarla bir dolanayım da. Tek takılırsam bir tık kötü olur.
Last man standing.
Oğlum hiçbiri de nasıl değmez ya? MS'den mi ki?
Death trigger.
Soldan ses duydum.
I am more than you think.
Kör oldu, kör oldu, kör oldu. Vur vur vur. Çok iyi. Adam kör olmuşken vurmamız lazım. Bitti herhalde bu Clash. Eskiden 5'te bitiyordu. Yani 3 kill olunca. 5 tane maç oynuyorduk. Zevkli oluyordu bir tık. Şimdi çok çabuk bitiyor. O yüzden hızlıca bir daha başlatalım. Lan ne kadar iyi lan. Görevleri ne kadar hızlı bitiriyor bura. Sırf oyun spawnınız varsa burası çok iyi o konuda. Altınsa alayım. Yok, kutu açmayacağım. Biriktiriyorum artık kutuları. Çünkü büyük bir ihtimal birkaç hafta sonra gelir yeni hero. Gösterirler ederler. Maksimum 2 haftaya hero bize ulaşır. Geldiği sıra açarım. Hem o sıraya kadar büyük bir ihtimal 30 level de geçer. Belki erken PES'i açarım, alırım. Çok güçlü ya şu hero. Caitlyn bence çok iyi. Şu nasıl bir öldürüş efekti onu çok merak ettim. Böyle bir şey anlayamıyorum bakınca.
Vay be, ne kadar güzel renkleri yapmışlar. Şu mavilik olmasa belki bir tık daha tatlı olabilirmiş. Ama bu mavisi bile yakışmış pembesi ya. Üf, abi çok güzel. Hep nedense oyuna gelen skinlerin hepsinde bir müzik teması oluyor. Fark ettiniz değil mi? Onun başında müzik yazıyor. Ya nerede? Ya'nın nota falan sıkıyor. Bak notalar vardı. Şimdi birazdan bir daha notalar gözükür. Böyle disco teması. Ne bileyim. Hep bir nota, hep bir müzik. Hop dansını da yapıyor. Kebap. Hualing'de yoktu. Dur lan, ben başlattım mı oyunu? Oyunu başlatmışım. Ne kadar geç buluyor. Johnny'de yok ve Hualing'de de yok sezon pesi ama onlarda gördüğüm kadarıyla öyle çok bir şey değildi. Bundaki havuz temalıydı Johnny'deki. Bundaki de şey temasıydı. Uzak Doğu'nun yıkılmaz, sarsılmaz prensesi teması vardı böyle. Farklı bir temaydı. Güzeldi ama belki ultisinde vardı müzik notası. Nereden bilebileceğiz? <clears throat> Judex'te şeyimiz varmış, görevimiz varmış. Tam ona bakacaktık. Oyuna girdi. İyi güzel. Hızlıca bu oyunu da bitirelim. Demek ki Clash oynayan çok insan olmadığı için gene pinkli bir oyun çevireceğiz. Ve üstüne üstlük geç oyuna giriyor. 2 dakika nedir ya? O bizde şey var. Fort var herhalde. Fort gözüktü zaten. Bak. Abi adam aldı. Ya neyim ben ya? Muazzam bir detayım ha. Ne alalım? Skadi alalım mı ya? Skadi geçen oynadıydım. Oynamayayım. Mark alalım. Harbiden Mark alalım. Gene Çin Çan Chong'larla birlikte bir oyun çevireceğiz ama olsun. Oh, bizdeki adamın pasifi de var. 10 level.
3, 2, 1.
Çok iyi. Şunlara bir bakayım nereye gidecekler.
You know the drill.
Oynayın lan.
Now go.
Helal olsun dedim. İyi iyi dedim, adam oynamıyor. Şimdi başladı. Osas bakıyor. Oraya gitmeyeceğim. Aslında şuradan bir zıplayıp.
Tamam, iyi. Osas'ı aldım.
Last opponent standing. Last opponent standing.
Güzel ya, takımda herkes bir şey yaptı, bir şey aldı. Osas çok iyi attı ya. Ama iyi. Öldürdük. Sorun değil. Johnny Jet alayım. Bayağıdır bunu da oynamıyorum. Yağ da alabilirim ya. Yağ alacağım. Hangi ulti gireyim? Bir gireyim bence. Bence de bir gireyim. Karşı gene aynı pikleri tercih etmek istedi. Sadece birisi değiştirmiş. O adam Caitlyn almış be. Vay be.
3, 2, 1, start.
Sezon PES'te 13 levelde olan ben.
We will win, and we will win fast.
Seri üzgün. Osas gene aynı yerinde. Vurma vurma vurma, öyle öyle yok.
Last man standing.
Şu sağımdaki canı alayım. Hı. Christina neredesin? Base'inde AFK mı? Evet. Lan dur.
Last man standing.
Adam oynamıyor oynamıyor dedik, bir anda vurdu. <laughs> Abi çok iyi. Güzel sattı ha. Helal olsun. Hep böyle satışlar isterim karşımda. Bu sonki botu öldürmem beni MVP yaptı. Çok büyük bir başarı. Kendimi tebrik ediyorum. Bir elde şey girelim ya. FFA girelim. Bu oyun bir tık uzun olsun. Büyük bir ihtimal şimdi 8-9 dakika falan olmuştur. <clears throat> FFA'ya neyle girelim? Ne oynayalım? Abi Johnny oynamıyoruz değil mi bayağıdır? Oynasak mı? Yak ya. Ya oynayalım. Ya oynayalım. Ama ikinci ultisiyle oynayalım. Ay, ilk ultisiyle oynayalım. İkinci ne ya? Şuna tıklar mısın? He, eyvallah. Niye geç tıklıyorsun? He, çabuk söyle.
Nasıl bir silah lan o? Tam silaha bakacaktım, oyuna girdi ya. Şöyle bakınca pikler ürkütücü gözüktü gözüme. Gene bir Jabali. Allah'ım. İnşallah bana dönmez arkasını. Arkasını. Önünü, önünü. Arkasını bana dönsün. Ha. Yanlış dedim. Ben o yüzden tutmuyormuş benim. Hep yanlış dilekte bulunuyormuş.
3, 2, 1, start.
Şimdi Şarken ultisiyle birlikte.
They will have, like, zero chance here.
Hayır ya. Sen nereden? Şansıma tüküreyim ya. Hunter da çok güçlü. Benden daha fazla vurması normal. Şurada. Tamam, yedim yedim yedim. Çok iyiyim. Çok iyiyim ne ya, çok iyi.
Go! Just kidding.
Heh Holing, bir de sen gel. Eksiktin ha. Neyse dur. Başlıyoruz. Şurada birisi var, yürüdü. Sağımda Holing. Neredesin Holing?
Lost them.
Bana mı atıyorsun ya? Şaka. Şaka. Adam döndü bana vurdu ya. Çok kötü bir başlangıç oldu bu benim için. Solumda biri var.
Mind blowing.
Çok iyi. Şöyle bir atayım nasılmış? Müzik notası diski atıyor. O çok uzakta, o beni öldürür, ben onu öldüremem oradan. Zaten menzil bile yetmiyor o kadar. Şurada biri var. Hadi canım, yeni mi doğdun sen? Çok iyi. Öldürdüm en azından. Öldüremeseydim, Hunter öldürseydi onu da çok üzülürdüm. Şansına bak lan adam. Bilmeden iki tane şeyini dodge'ladı Skadi'nin. İkisi de yanından geçti böyle milim şeyle milim şeyle. Ve de geldi bana öldü.
Go! Just kidding.
Şuradaki canı alayım. Hunter doğdu. Hunter'ı arkalayalım. Oy, canı azmıştı onun. Tamam, güzel güzel. Çok iyi. Çok iyi. Muazzam. Perfecto. Şurada biri var. Ultimi atayım birazdan.
Neredesin ya?
Mind blowing.
Oğlum lan. Ha. Öyle sağ sol yapma ha. Biri doğdu. Şu şöyle şöyle. Hayır. Sen dur. Onu öldürme. Ha. Ultisi geldi, ultisi geldi.
Just kidding.
Abi. Atamadım. Atamadım. Of. Fark ettim ya. Bekle. Bekle. Bekle Aletacım, bekle. Geliyorum. Şuradan Hunter. Hunter gitme, geri gel. Hunter. Yapma, Holing vurma. Holing orada. Hunter nereye gittin sen ya? Ha? Oğlum öldüm bak senin yüzüne ha. Aferin. Aferin Hunter. Ha. Şu cana gideyim dedim de adam varmış. Gittikten sonra fark ettim onu da. Adam da vuruyoruz vuruyoruz kaçıyor lan, bu Hunter psycho mudur nedir? Şu solumda çatışma vardı sanki bir tık. Bakayım. Çatışma da yokmuş. Birisi ölü. Bir yaralı bir ölü. Diğeri nerede?
Mind blowing. Go! Just kidding.
Atamıyorum. Skillim yok. Şimdi geldi. Alamadın değil mi canı? Yok çünkü orada can. Ben de biliyorum, farkındayım. Şuradan birisi doğmaz inşallah. Doğmasın, doğmasın, doğmasın. Teşekkür ederim. Oh, canı azmış da alamadım. Bazen böyle kill çalma isteğim çok fazla tetikleniyor. Olur öyle. Geri gel Hunter. Hunter, Hunter. Pişt, pişt, pişt.
Triple kill. Quadruple kill.
Jabali hayır, Jabali. Jabali ne yapıyorsun? Oğlum son killdi lan. Senin yerine keşke başka birisi olsaydı. Öldürdük. Ultimle alacağım.
Mind blowing.
Çok iyi. Muazzam bir yağ oynayışı. Güzel güzel. Çok güzel oyunda ha. Ben sevdim bu oyunu. Kendimi de beğendim. 12 puanımı da aldım cebe. Çok iyi oldu. Bu hero aslında güzel ha. Kötü de değil. Bir de pasifini çıkartırsam daha da tatlı olur. Kanka video kapanış yapıyorum. Arkadaşlar beğenip abone olursanız mutlu olurum. Sonra başka bir şeyler daha söyleyecektim. Ne söyleyecektim ya? Altı Discord'u da bırakıyorum. Gelmek isteyenler gelebilir, oradan katılabilir. Pek de başka da bir şey gelmiyor aklıma. Diyeceğim şeyi de unutmuşum zaten oyundan sonra. Çok fazla da uzatmayayım videoyu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.